Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seren Serengil ameliyata alındı. Söylemezsem olmaz sunucusu Seren Serengil sıfır sekiz ellide ameliyata alındı. Serengil ameliyat öncesi bir video çekerek hakkınızı helal edin dedi. Biz de Seren Serengil'in ameliyat öncesi görüntülerini sizlere sunuyoruz. Ee, ve kendi adımızdan Seren Serengil'e Allah'tan şifa diliyoruz. Buyurup izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni görüntülerle ve magazin haberleriyle tekrar görüşmek dileğiyle. Emeğe saygı olarak videolarımızı beğenip ve abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.